Başkent Ticaret Liderleri Futbol Turnuvası'nda çeyrek final maçları oynandı. Turnuvanın favori ekiplerinden birisiniz. Bugün de turnuvanın sürpriz ekiplerinden biri Anadolu Jet'le oynadınız. Güzel bir maçtı. Ee, net bir galibiyet aldınız. dokuz sıfır gibi. Maçla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle buradan Başkent Ticaret Liderleri Turnuvası'nı düzenleyen herkese teşekkür ediyoruz. Amacımız sosyal sorumluluk projesiydi. Bu hafta onu gerçekleştirdik. Hafta içi buradan Iğdır'a çocukların eğitimi için gerekli malzemeleri Adnan Şahin ve Fatih Polat önderliğinde diğer firmaların katılımcılarıyla beraber buradan Iğdır'a gidip orada çocukları sevindirdiler. Amacımıza ulaştık. Bizim amacımız buydu. Diğer kısma gelince buradaki saha kısmında bütün takımlar ellerinden geleni yapıyor. Buradan katılımcı firmaların hepsine teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi amacımız sosyal sorumluluk projesiydi. Biz de onu bu hafta gerçekleştirdik. Bizler için önemli olan buydu. Sahada olan sahada kalıyor artık. Şampiyonluk kimin olursa olsun önemli değil. Biz amacımıza ulaştığımıza inanıyorum. Diğer firmalara, katılımcı firmalara teşekkür ediyorum. Anadolu Jet'e de buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.